Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Çok şükür kötü günleri atlattık. Şimdi sırada daha güzel günler var diye düşünüyorum. Kötü günler yok yani. Bu saatten sonra Bitcoin'de yatay bir seyir başlayabilir diye düşünüyorum. Gene kısa bir değerlendirme olacak. Sadece önemli noktaları gösterip videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi sabahki videoyu hatırlarsanız RSI hala aşırı satım bölgesinde olduğundan dolayı yeni bir dip yapma potansiyeli var diye söylüyordum arkadaşlar. Ve ardından başlayan harekete baktığımız zaman Bitcoin saatlik bazda yeni bir dip yaptı. Ardından şurada bakın güzel bir çekiş mumu ve sonrasında bir sert bir alım geldi. Şimdi 1 saatlik bazda ve 4 saatlik bazda baktığımız zaman RSI şu anda kendisini aşırı satım bölgesinden kurtardı. Bu saatten sonra ben Bitcoin'de şunu bekliyorum. Artık geri çekilmeler olsa bile yeni bir dip gelmeyecektir. Burada en fazla RSI 70.000'den döner diye düşünüyorum. O yüzden artık bu bölgeler kısa vade adına bana göre diptir arkadaşlar. Dediğim gibi buradan tekrardan düşüşler gelebilir ama burada gelecek olan düşüşlerde şu an için arkadaşlar yeni bir dip gelmesini beklemiyorum. En fazla dediğim gibi RSI burada 70.000'den döner diye düşünüyorum. Bir saatlik baza baktığımız zaman RSI 30.000'in üstünde. Aynı şekilde 4 saatlik baza baktığımız zaman da burada RSI kendisini 30.000 noktasının üstüne attığını görüyorsunuz. Bakın öğlen ben videoyu paylaşırken burada tam olarak 30.000'den sekti. Yani aşırı satım bölgesinde kalmıştı. Ama şu anda kendisini bu bölgeden kurtardı. Bu da kısa vade adına bana göre güzel bir sinyal. Onun dışında bir saatlik baza baktığımız zaman burası kısa vade adına bir direnç noktası. Bakın buradan gelen alımlar şu anda daha önce karşımıza destek olarak çıkan noktaya dayandı. O yüzden burada bir oba yapma ihtimali var. Yani buradan bir miktar satış yiyip ondan sonra ikinci denemesini de kırıp burası sol omuz, baş kısmı sağ omuz yapıp o şekilde yükselme ihtimali var. Ama dediğim gibi buradan bir satış yese bile şu anda en fazla bu RSI'de 70.000 noktasına kadar gelir diye düşünüyorum. Onun dışında haftalık baza baktığımız zaman eğer ki dediğim senaryo gerçekleşirse, yani Bitcoin'de bu bölgeler şurada baktığımız zaman tepe noktası 37.000, dip noktası da arkadaşlar 29.000'ler olan noktalar dip noktasıysa arkadaşlar muhtemelen burada bir yatay bir seyir başlayacaktır diye düşünüyorum. Bir süre burada yukarı aşağı yukarı aşağı böyle yatay bir seyir başlayabilir. Ardından buluta değdiğimiz noktalarda, buluta yaklaştığımız noktalarda yönümüzü tekrardan yukarıya çeviririz diye düşünüyorum. Şimdilik Bitcoin adına söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. 1 saatlik bazda ve 4 saatlik bazda RSI takibi oldukça önemli diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.